Tekirdağ'ın Muratlı ilçesinde çiftçiler havaların ısınmasıyla sayıları artan çekirgeler nedeniyle zor günler yaşıyor. Muratlı Ziraat Odası Başkanı Ender Borucu, Hanoğlu Mahallesi'nde son günlerde tarım arazilerinde çekirgelerin görülmeye başladığını söyledi.
Yaklaşık bir hafta on günden beri gözüken e, bir haşere. E, bu bir haftadan beri falan zarar yapmıyordu. Yani bir hafta o süreçte zarar yapmadı. Bir iki günden beri uçmaya başladı ve zarar yapmaya başladı. Ayçiçek tarlalarında bir iki metre sınır boylarında, e, pancar tarlalarına yani o, o kısmına daha inmedi. Şu anda çok abartılacak bir zarar yok. Ama en kısa zamanda ilaçlama yapılacak. Hatta bu akşam ilaçlama e, planlanıyor. İlk gördüğümüzde ilçe tarıma bildirdik. İlçe tarım, e, ondan sonra il tarım ve bakanlık devreye girdi. Bakanlıktan geliyor ilaçlar. Bu akşam köylü traktör, ilaç makineleri, yani kendi imkanlarımızla bu araziyi ilaçlayacağız. Çekirge e, Kayıköy'ü, Tekirdağ'ın yani Süleymanpaşa'nın Kayıköy'ünde görülmüş yüz elli dönüm bir arazide ve ilaçlanarak tedbir alınmış diye duydum. Yani mera iki bin üç yüz dekar, bunun etrafında birlikte yani üç bin üç bin beş yüz dekar yer bir ilaçlanması gerekiyor. Çünkü yayılmaya başladı, uçmaya başladıkları için yayılmaya başladılar.